Bu aynı zamanda örnek de teşkil ediyor çevre köylülerimize, bizlere.
Yüzyıllar önce bölgeye gelen Türklerin bir kısmı dilleri ve kültürleriyle Balkanlarda kaldı.
Söylemlere göre bizim de kopmamız Konya Karaman'danmış.
Bize yörük derlerdi.
Çalıştayımızın içeriği, Bodrum'da yaşayan bizler nerelerden gelmişiz? Geçmişimizle ilgili ne kadar bilgimiz var? Ya da öğreneceğimiz neler var?
Yörüklerin seyilden yaylaya göçtüğü dönemde bir aradayız. Bugün bilgileri, gökyüzünün renklerini bilgiyle buraya getiren arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Bodrum'a 1923 yılındaki mübadelede iskan edilmiş olan Girit göçmeni bir ailenin 6. çocuğuyum. Yörük denince akla benim ilk gelen göçtür. Zira Yörüklerin hayatının göçer konar olmalarıdır.
Yörenin bir çocuğu olarak Bodrum Mazıköy doğumluyum. Bu yörede yörük kültürü hakkında artı yörük kimliği, işte yörük soyunun nereden geldiği, kökenler, göçler hakkında sizlere kısaca bilgi vermeye çalışacağım.
Din, sınır, sınıf ayrımı yapmaksızın insan denen varlığı başta canlı cansız doğanın bütün her şeyini sevmesini öğretti. Sevmesini.
Yörük göçü yapacak atalarımız gibi bugün Aydın Germencik'ten Anadolu Yörük Türkmen Federasyonumuz var.
Hemen abi.
Amacımız sevgiyi, kardeşliği, barışı, yardımlaşmayı, dayanışmayı, güvenmeyi, kültürümüzü, örf ve adetlerimizi, dünümüzü ve bugünümüzü unutmadan yaşamak, yaşatmak, gelecek kuşaklara aktarmaktır.
Belediyemizin destekleriyle bu yıl ikincisi gerçekleşen Bodrum Yörük Obası Kültür ve Sanat Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Komşuluk ilişkilerinin önemi yanında Yörük kültürü Anadolu'nun önemli bir parçasıdır. Yörükler yardımlaşmanın, paylaşmanın, birlik ve beraberliğin en iyi, en hakiki temsilcileridir. Türkiye'nin önemli kültürel yapısını oluşturan Yörük kültürünü günümüzde yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak için yapılan bu tür etkinlikler çok ama çok kıymetlidir. 2 yıl ara verilen festival oldukça kapsamlı ve yoğun bir katılımla 2 gün boyunca devam etti. Bu vesileyle siz kıymetli büyüklerim ve kardeşlerimle beraber bir arada olmaktan mutluluk duyuyor. Bodrum Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın sevgi ve saygılarını iletiyorum. Selam olsun Kocatepe'den, selam olsun Toroslar'dan Anadolu'da bağımsızlık ateşini fitilleyen koca Atatürk'e, selam olsun Anadolu'nun tüm yörük obalarına, selam olsun Anadolu'nun koca yürekli yörüklerine. Saygılarımı sunuyorum efendim.